Merhaba arkadaşlar, ben Nicksizler Gamer'dan Arif.
Ben de Taha.
Merhaba arkadaşlar, ben Nicksizler Gamer'dan Arif.
Ben de Taha.
Merhaba arkadaşlar, ben Nicksizler Gamer'dan Arif.
Ben de Taha.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Nicksizler Gamer'dan Arif.
Ben de Taha. Merhaba arkadaşlar, ben Nicksizler Gamer'dan Taha.
<laughs> Ben de Arif.
Merhaba arkadaşlar, ben Nicksizler... Ya Arif. <laughs> İpi de diğer yerini yiyeceğim. İpi deme, vazgeçtim. Al beni ye.
Ortaya Ender Pearl attım ve çok güzel yere düştüm. İşte bu.
<laughs>
Neye kırayım balta ağı? A, A,
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ama ağ'ı neyle kırayım ya? Ya yapmam lazım benim ya.
Ya A kılıçla çık.
Deli. Bağlantı kaybedildi. Bunun amacı işte siz uçak kazası geçiriyorsunuz. Gemiye düşüyorsunuz. Ay, gemi nedir ya? <laughs> Uçaktan bir tane.
<laughs> Evet, oradan gemiden bir anda bakıyorsunuz trendesiniz.
Evet, altı üstü. Karakterin hiçbir filmde oynadı mı?
Hayır.
Tamam.
<laughs> Vur. Vur ona.
Allah bismillah. Kanka yardım et. Kanka tövbe bismillah.
Gitti.
Nerede lan? Nerede sen?
Gitti, gidiyor, kaçıyor.
Tamam. <laughs> Hele tipimize bak ya. İnsan böyle kaslı maslı bir şey yapar.
Ananı. Oha, bu tip ne lan? Ah, bismillah.
Istırttı beni.
Arif.
İşte ısırdı beni.
Merhaba arkadaşlar, ben sizler Gamer.
Oo. Oo.
Yukarı doğru. Yedi mi? <laughs> Dırı dı dın dın.
O sadece double chest'in uğruna
Dırı dı dın dın.
aşağıya atlamıştı. Ama ne çare.
Dırı dın dın.
Ağlıyordu küçük zenci. Ağlıyordu. Gözlerinden yaşlar akıyordu.
Dırı
Elinde olanlar ona yetmiyordu. Acıkıyordu. Zaman ilerliyordu. Ama yapacağını diyordu. Oha, iki kişi kalmıştı. Lan iki kişi kalmış.
Cidden mi?
Oha diyordu.
Oha! <laughs>
Hemen setini giymeye başlıyordu. Kılıç arıyordu. Puh diyordu.
Sana yiyecek atayım. Vazgeçtim, ben de açmışım. Merhaba arkadaşlar.
Heyecan yapma. Çok rahat.
Anam.
Ölüyorum. Hum. Hum.
Adam biri bana ok atıyor.
Yes be yes. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda oyun oynamıyoruz. 300 abone oluşumuzu kutluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cidden çok mutluyuz ve bunun için size bir komik anlar montajı hazırladık.
Evet, size minnettarız arkadaşlar. Zaten bunu videonun sonunda izleyeceksiniz.
<laughs>
İşte biz bu işe ilk başladığımızda arkadaşlar zaten yani yine yeni başlamış söylüyoruz. İlk videomuz olan şeyde
Aynen. Fakir ev.
Fakir Ev adlı Minecraft Survival bölüm 1'de. Oradan başladık işte denemeli koyun Agario ile başladık. İlerledik, The Forge serisini bulduk.
Evet.
Sonra denemelik Akinator geldi, Slender geldi, Solar Survival geldi. İşte biz böyle tüm serileri saymayacağız.
<laughs>
Arkadaşlar ve ilerledi. Ve biz böyle yavaş yavaş büyüyoruz ve hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cidden yani çok mutluyum.
Diyecek bir şeyim.
300 abone cidden yani küçük bir...
Yani şu anda 276 ama biz bunu 300 olduğunda yayınlayacağız. Şurada gözüküyor 276 diye.
Ha, aynen. Biz 300 olmuşuzdur zaten şimdi.
Aynen, şu anda 300 olmuşuzdur. Yani arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bizi desteklediğiniz için cidden çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Aynen.
Minnettarız size. Adamın dibisiniz. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum.
<laughs> Ve bay bay arkadaşlar.